Ben de çağırdım da tansiyon ölçtürmeye.
Kütahya'da hastanelerde uzman hekim sayısı artıyor. Kütahya Kamu Hastaneleri Birliği Genel Sekreteri Doktor Mithat Ekici, Dumlupınar Üniversitesi Evliya Çelebi Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde iki yüz uzman hekimin görev yaptığını dile getirdi. Ekici, hastanede birçok yeni bölümler açıldığını söyleyerek, sağlıkta dönüşüm programı ile yaşanan değişim süreci Kamu Hastaneleri Birliği sürecinde daha bir ivme kazandı. Yıllar öncesinde Devlet Hastanesi'nde kırk, Sosyal Sigorta Kurumu Hastanesi'nde yirmi beş hekim bulunurken bugün Evliya Çelebi Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde iki yüz uzman hekim görev yapmaktadır. Dumlupınar Üniversitesi ile ortak kullanım protokolü imzalayan Genel Sekreterlikte akademik ünvanlı hekim sayısında ciddi bir artış göze çarpıyor. Kamu Hastaneleri Birliği'nin kurulduğu gün itibariyle Dumlupınar Üniversitesi Evliya Çelebi Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde bir profesör, dört doçent ve otuz bir yardımcı doçent ünvanında uzman hekim görev yapıyordu. Bugün ise beş profesör, on üç doçent ve altmış yedi yardımcı doçent görev yapıyor. otuz dokuz akademik ünvanlı hekimin görev yaptığı hastanede kırk dokuz artışla sayı seksen beşe yükselmiştir. Yine asistan sayısında yirmi artış ile sayı yirmi yedi olmuştur. Ortak kullanım protokolü imzalanan hastanelerde bakanlıkça hekim planlaması yapılırken akademik ünvanlı hekim kadroları da göz önünde bulunduruluyor. Buna rağmen hastanede öncesinde yüz elli sekiz uzman hekim görev yaparken bugün sayı yüz doksan dokuza yükselmiştir. İl geneli düşünüldüğünde ise iki yüz elli yedi olan toplam uzman hekim sayısı bugün iki yüz doksan üçtür. Pratik hekim sayısı kırk yedi olmakla birlikte değişikliğin yaşanmadığı görülmektedir. iki yıllık süreçte otuz altı uzman hekim artışının yaşandığı görülmekle birlikte asistan hekim sayısı ile artışın elli altı olarak gerçekleşmiştir. Ayrıca ilimize ilk kez atanan hematoloji uzmanı, neonatoloji uzmanı gibi kadrolar var. İnşallah kısa süre içerisinde bunlara çocuk kardiyolojisi eklenecek diye konuştu.